Merhaba arkadaşlar, SC Voltaj kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Unit UTP1310 ayarlanabilir DC güç kaynağının kullanmasından bahsedeceğim. Güç kaynağının arkasında on off tuşumuz var. Buradan cihazın enerjisini açıyoruz. Cihazımızın enerjisini açtıktan sonra voltaj ayarımız için buraya bir kere tıklıyoruz. Akım ayarı için de, hani akım sınırlaması yapmak için de buraya bir kere tıklayarak voltaj ve akım ayarlarımızı yapabiliriz. Şimdi voltaj ayarımızı yapmak için bir kere tıklıyorum. Şu anda 21 volt. Bunu 22 volt yaparak seçim yapıyoruz. Tekrar en sola kaydırmak için her tıkladığımızda hanelerde hane arası değişim yapabiliriz bu şekilde. Şöyle. Ölçü aletinde DC kademesini aldım. Şu anda 22.10 volt ayarladım. Ama şu anda ölçü aletinde herhangi bir voltaj göremiyoruz. Çünkü şuradan on off tuşu ile de cihazımızın gerilim ve akım kısmını açıyoruz. Şu anda 22.10 volt iki cihazda da birbirine yakın değerler gösteriyor. Yani voltaj kısmında gayet başarılı. Tekrar şu şekilde 24 volt yapalım. 24.12 volt olarak aldık. Buradan da akım ayarımızı yapıyoruz. Akım ayarımızı da şöyle tekrar bakalım kaç tane, sıfırdan başlayarak 10.20 ampere kadar akım sınırlaması yapabiliriz. Şimdi ben akım sınırlamasını şu şekilde yapacağım. Test yaparken elimde şu şekilde bir lamba var. Voltaj çıkışımızı kapatalım. Şöyle lambayı bağladıktan sonra lambamın etiketine bakıyorum. Lambamın etiketi 70 watt 24 voltmuş. 24 volt zaten voltajım. 70 watt. Akımını şu şekilde belirleyelim. 70 bölü 24. Bu lambayı maksimum 3 amperde kullanabiliriz. O yüzden akımı 3 ampere sınırladım.
On off tuşuyla şu anda enerji ve akımını da 3 amper sınırladığım için bu lamba hani herhangi bir kısa devre olsa da, yani bir şey olsa da maksimum 3 ampere kadar çıkış verecektir. Yani 24 voltta 3 ampere sınırladım. Şu anda lambama 24 volt gönderdim. Fluke'de de 23.89, çünkü lambanın üzerine ölçüm yaptığım için biraz voltaj farkı olabilir. Şu anda bu lamba bu voltajda maksimum zaten 2.55 amper çekiyor. Buradan akım sınırlaması yapabiliriz demiştik. Akım sınırlaması yapabilmek için tekrar basıyorum. 3 amperde tekrar ben bunu maksimum bu lambanın 2 amper çekmesini istiyorum. Bu lambayı 2 ampere sınırladığım için amperini düşürebilmek için voltajını kısacaktır. Yani bu lamba için 2 ampere kıstığımız zaman lambadaki voltaj değişimi de otomatik olarak 15.40 volta düşürdü. Tekrar bu lamba ben maksimum 1.5 amper çekmesini de istiyorsam bu şekilde tekrar ayar yapıyorum. Cihaz gayet kullanışlı, başarılı. 1.5 amperde de lambaya 9 volt gönderdim. Siz de hani elektrik cihazlarınızı test etmek için hani voltajını ayarlayıp akım sınırlaması yaparak eğer lambada bir kısa devre falan varsa ya da elektronik ekipmanınızda bir kısa devre varsa aşırı akım olacağından dolayı voltajını kısacaktır. Siz de bu şekilde testlerinizi yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.